Sanırsam benim ruhum fakir ya. Valla gece gelsem korkarım şundan ya. Yani Milano güzel şehir tabii. Ama klasik Avrupa şehri. İtalyan rahibe teyzelerim de kaleye gidiyor sanırsam. Bu adamın niye iki tane kadın var başında? Şehrin en sembolik yapısı burası. Ve gayet güzel. Milano'ya gelip de gördüğüm ilk bina bu çirkin bina olmamalıydı ama olsun. 1 euroya aldım. Herhangi bir Alman şehrine benziyor veya Avusturya. Çok farkı yok. Herkese merhabalar. Tayland'dan dönüş yoluna geçtim. Milano'ya uçuyorum. Oturum kartım var Polonya'dan. Pasaportta vize olmasa bile oturum kartım var 3 yıllık. Ona rağmen yani Türk olduğumuz için mi artık bilmiyorum. Tam 4 kişi inceledi. En son amirleri geldi. Soruyor bana nereye gittin Tayland'da? Hangi ülkelere gezdin? Neden direkt Polonya'ya uçmuyorsun falan filan. En ucuz uçak buydu dedim. Gelirken nereden geldin dedi. Norveç'ten geldim dedim. Tamam falan dedi. Ondan sonra neyse biletimi check-in'imi yapabildim sonunda. Gidiyoruz. Oturum kartın da olsa, vizen de olsa Türk pasaportu olunca işte böyle sorunlar çıkabiliyor. Tayland havalimanlarında sevdiğim özelliklerden biri bu şekil güzel heykeller var. Gittim tüm havalimanlarında gördüm küçüklü büyüklü. Ülke tanıtımı için güzel. Milano'ya geldim. Sol taraf EU pasaportu. Sağ taraf. Kadın dedi ki which passport? Turkish dedim. Güldü. Sağ tarafa geç dedi. Neyse. Tek değiliz. 3-5 kişi daha var bizim gibi. Ha güzel yanı şu. EU kısmı çok kalabalık. Görüldüğü gibi arka taraf hep EU. Ben bundan daha hızlı çıkarım burada. İlk defa pasaportumuz işe yaradı. Milano'ya gelip de gördüğüm ilk bina bu çirkin bina olmamalıydı ama olsun. Herkese İtalya'nın Milano şehrinden merhaba. Normalde ben bu şehre isteyerek gelmezdim. Yani Polonya'dan çok ucuz, ucuz uçak biletleri oluyor. Git gel 20 euroya bile bulabiliyorsunuz bazen. Ama Bangkok'tan en ucuz burası vardı Avrupa'ya. O yüzden buraya geldim. Şu an bir günüm var. Gelmişken de gezeyim dedim. Çantam var 2 tane. O yüzden bisiklet kiraladım. Şöyle bir şey. Yaklaşık 5 kilometre ileriden kiralamıştım. Buraya bırakacağım şimdi. Günlük 4,5 euro. Sadece şöyle bir şey var. İlk yarım saat ücretsiz. Sonraki her yarım saat için 50 cent. Ama şimdi ben bırakacağım. Sonra işim bitince tekrar alacağım. Şurada bir saray varmış. Yani Milano'nun en ünlü sarayı. Oraya gitmeyi planlıyorum. Hemen ileride sağda. Bakalım. Biraz çantayla zor oluyor.
Ayrıca markete gittim. Böyle kendime pizza gibi bir şeyler aldım. Sıcak. Onun da sarayın bahçesinde yemeği planlıyorum. Bıraktım şimdi. Tabii şöyle bir şey var. Ben Milano'ya isteyerek gelmem dediğim için yanlış anlaşılmasın. Milano güzel şehir tabii. Ama klasik Avrupa şehri. Birkaç tanesini gördükten sonra hepsi birbirine benziyor. Tabii İtalya'nın diğer kısımları Napoli, Catania, Sicilya. Yani o tarafa biraz daha değişik. Buraya göre. Burası şöyle bakınca herhangi bir Alman şehrine benziyor veya Avusturya. Çok farkı yok. Kaleyi gördüm şu anda. Evet, çantalarla o kadar zor oluyor ki. Hem bir yandan çekim yapmak istiyorum. Ama telefonla yapıyorum şu anda. GoPro'm bozuldu. GoPro olsaydı şu an göğsüme sabitlerdim. Tutmak zorunda kalmazdım. Şu an bir elimde bir sürü çanta, diğer elimde telefon. Yalnız kale bayağı güzele benziyor. İçerisindeki müze kısmı ücretliymiş. Ama sadece etrafını gezmek, içerideki park ücretsiz. İtalyan rahibe teyzelerim de kaleye gidiyor sanırsam. Avrupa'yı özlemiş miyim diye düşünüyorum. Yani buradaki düzeni özlemişim tabii. Tayland'da da bir nevi düzen vardı ama yani buraya kıyasla hiçbir şey bence. Gerçi düşününce Bangkok'ta, Pattaya'da da bayağı bir kaos var. Şu anda kahvaltımı yapıyorum. Bu margarita pizza dilimini, yani bir tık pizzaya benzemiyor da neyse. 1 euroya aldım. Sonra yarım litre muzlu yoğurt aldım. O da 1 euroydu. Bir de duramadım. Ne olduğunu bilmedim, bir şey daha aldım. Bunu da 1 euroya aldım. Yani fiyat çok uygun. Şu an kalenin kapısının önünde kahvaltı yapıyorum. Kale bayağı büyükmüş yalnız. Şimdi girelim bakalım. Klasik kalenin etrafı su kanallarıyla çevrilmiş eskiden. Kale hakkında ufak bilgiler vermek istiyorum. Bu kalenin ismi Castello Sforzesco. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. 14. yüzyılda yapılmış. Kale zamanında hem askeri karargah hem de düklük sarayı olarak kullanılmış. İçindeki müzede Michelangelo'nun Pieta Rondanini adlı son yaptığı heykel başta olmak üzere bir sürü değerli sanat eseri bulunuyormuş. Biraz sonra göreceğimiz park ile birlikte kale şehrin merkezinde hem tarih hem de dinlenme noktası olarak göze çarpıyor. Şöyle bir etrafa dolaşıyorum. Çantalarla çok zor oluyor ama bir yandan da gelmişken gezmek istiyorum. Ve sıfır bilgiyle geziyorum yani. Şu an daha sonra bakacağım artık. Önce gezip sonra öğreniyorum. Aslında tam tersi olsa daha iyi de.
Sanırsam burada tuvalet girişiymiş. Tuvalete gidelim. Bu saray kısmı muhtemelen. Krakow'daki Wawel Kalesi'nde de böyle bir kısım var zaten. Onda da böyle İtalyan mimarisinin esintileri var. Tuvalet ücretli mi acaba ya? Şu an onu düşünüyorum çünkü cebimde herhangi bir para yok. Tuvalet ücretsizmiş. Şu arkada gördüğümüz sıra. Ama hayatımda gördüğüm en ilginç iş modellerinden biri. Bir tane kapıda adam bekliyor. Bir tane tuvaletin içinde var. İçerideki adam diyor ki bir kişi gönder, dışarıdaki bir kişi gönderiyor. Dedim herhalde bunlar para karşılığı bu iş yapıyor yani. Devlet demek ki buraya bunları atamış. Ama yani bu iki adamın yaptığı iş hiçbir iş değil. Bunlar olmasa da millet girer çıkar tuvalete. İlginç ya. Tabii İtalya'da işsizlik var. Böyle iş kolları üretiyorlar demek ki bir şekilde. Sanırsam bu sola gidince büyük bir parka çıkıyor. Evet, haklıyım. Şurada bir fotoğraf çekimi yapacağım. Sonra devam edeceğim. Kalenin parka doğru olan çıkışı direkt oyun alanı. Luna Park. Tabii çok büyük bir Luna Park değil ama eğlenceli duruyor. Çarpışan araba. Laos'ta 10 dakikası 1 dolardı. Burada fiyatlar kaç para kim bilir. Bak şöyle bir GoPro mu? Kameraya da ihtiyacım var. Hello. I am just looking, thank you. Ama böyle şeylerde para kaybetmek istemiyorum. Şundan oldum olası korkmuşumdur. Bir kere denemiştim İzmir'de. Ve daha büyüktü İzmir'deki. Park bayağı güzel duruyor. Parkta yürümeye devam ediyorum. Bu parkın sonunda bir şey daha var sanırsam. Görünmesi gereken. Tam da emin değilim aslında da. Olmadı oradan bisiklet kiralayıp tekrardan mezarlığa gitmeyi planlıyorum. İlginç bir mezarlık varmış burada. Yorumları okudum. Mezarlık değil, açık hava müzesi gibi falan yazmışlar. Merak ettim. Gidip göreceğiz. Parkın çıkışına geldim. Anıt var. Her zaman gibi at var. Nedense bu anıtlar tüm Avrupa şehirlerinde birbirine benziyor gibi ya. Bunun aynısı benzeri Fransa'da da var. Viyana'da var. Berlin'de de var. Ben nedense şikayetçi oluyorum bu durumdan ama yani Avrupa'nın belli başlı birkaç şehrini gezdikten sonra hepsi birbirine benziyor gibi. Tabii hepsinin tarihi farklıdır ama mimari olarak birbirine çok benziyor. Oturdum buraya, hem müzik dinliyorum hem dinleniyorum.
Benim gibi bir sürü insan var. Kimisi fotoğraf çektiriyor. Kimisi sadece oturuyor. Çocuk da iyi çalıyor, yalan yok da para atan falan görmedim. Zaten benim cebimde hiç para yok. Milano'nun göbeğinde gezerken şöyle bir sessiz protestoya denk geldim. Sırbistanlı öğrencileri koruyun falan yazıyor. Yani tam olarak ne olmuş olabilir ki Sırbistanlı öğrencilere? İlginç. Bayağı toplanmışlar. Bayağı demek ki Sırp var. Ayrıca bu caddenin girişinde de asker bekliyordu. Ben yürüyerek geçmedim. Direkt bisikletle geçtim. Şurada şehrin simgesi olan katedral var. Bir kısmı görünüyor. Oraya gideceğim. Oradan sonra da muhtemelen mezarlığa giderim. Milano bayağı gelişmiş. Ayrıca zengin. İtalya'nın zengin şehirlerinden biri. Bunu hiç araştırmadan da etrafa sadece bakarak da anlayabiliyorsunuz. Her yerde asker var böyle. Fransa da böyleydi. Yani askerler her yerde. Şu çantayla yürümek ne kadar zor var ya. Ama boş boş oturmak da istemiyorum işte. Gelmişken göreyim. Çünkü bir daha zannetmiyorum ki geleyim. Anca böyle işte ucuz uçak olacak. Asya'dan falan o şekilde. Yoksa sırf burası için gelmem yani. Burada yemek fiyatları da bu şekilde. Yani pizza 20 Euro'dan başlıyor. Normal, böyle bir yer için normal yani. Ama ben pizza 20 euro verir miyim? Bir kere verdim. Aradan 3 yıl geçti, hala aklımda. Dubrovnik'teydi. Yani bir pizza 20 euro olmamalı. Bir de en sadesi. Katedral de burası. İsmini eklerim ben videoya. Şehrin en sembolik yapısı burası. Ve gayet güzel. Soldaki de Milano Alışveriş Merkezi. Burası da çok ünlü. Meydan bu şekilde. Gayet kalabalık. Bunun önüne fotoğraf çekmek istemiştim de birine soracaktım. Sonra vazgeçtim ya. Zor geldi. Bir tane selfie çektirdim <laughs> ama çektirdim diyorum. Çektim. Kilisenin yarısı var, yarısı yok. Bir de şuraya gireyim. Alışveriş merkezine. Buradaki fiyatları hayal bile edemiyorum. Sanırsam benim ruhum fakir ya. Yani şu an zaten genel olarak fakirim de geziden sonra. Çok param olsa dahi benim ruhum her zaman fakir. Aa, Milan forması.
Oldum olası alışveriş merkezlerini sevmemişimdir. Kalabalıktan dolayı her an vazgeçebilirim girmekten. Ha, bu şekilde işte. Sağlı sollu mağazalar var. Alışveriş merkezine girmedim. Çok kalabalık. Zaten kalabalık ortamı sevmiyorum. Çantayla falan ekstra zor olurdu. Bu arada son bir saat içerisinde yaklaşık 5-10 kez Türkçe duydum. Buranın girişi ücretli. Bugün pazar ya. Beleş girelim bugün özel. Buy your ticket online diyor. Sıraya baksana. Bir bakayım biletler kaç paraymış. Bilgilendirme olsun. Sıra böyle devam ediyor. Bilet fiyatına baktım. Combo bilet satıyorlar. Yani bura ve birkaç yer. 3 yer içinde. Toplamda 25 euroydu. Aşırı pahalı değil burası için. Yani sonuçta bir yemek 20 euroysa 3 tane yere girmek de 25 euro. Normal. Bu kalabalıkta oturacak bir yer yok. Çıkmam lazım buradan hemen. Sakin bir yere. Milano işte bu kadar. Bir kalesi var, bir şöyle alışveriş merkezi var. Bir de böyle bir kilisesi var. Başka da neyi var? İşte bir de mezarlık var. Mezarlık da ilginç bir şeye benziyor. Normalde buraya uzak olmasına rağmen otobüs terminaline yakın sanırsın. O yüzden gitmeyi düşünüyorum. Güvercinler. Güvercinler Avrupa'nın kedisi. Bizim İstanbul'da ne kadar çok kedi varsa Avrupa'da o kadar çok güvercin var. Şu şekilde tramvay, aynı zamanda restoran. Burada 1870, pardon 1970 yazıyor. Diğer tramvayda yani diğer vagonda 1870 yazıyordu. İlginç konsept. Hem geziyorsunuz hem de yemek yiyorsunuz. Milano'daki son durağım mezarlık. Buradaki mezarlıkların hepsinde heykel varmış. Açık hava müzesi gibi bir şey diyorlar. Normalde asıl giriş diğer tarafta da. Ben bu taraftan girdim. Sakin olduğu için. Hakikaten ilginç. Şu ölen adamla bu hiç birbirine benzemese de. Sanırsam rastgele. Kadının mesela mezarında heykel var. Erkek heykeli. Şu... Valla gece gelsem korkarım şundan ya. Böyle bir şekil var. Asıl kısım diğer tarafta da. Ben buraya geldim. Burası çok daha sakinmiş. Kimse yok. Bu Hazreti İsa mı? Kim ya?
Mesela bu ne zaman ölmüş? 1880. Ha, burada 3 kişi var. O yüzden 3 tane yapmışlar. Ortalama doğum tarihleri 1880. 4 kişi varmış pardon. Yani 4. kişi de şu bebek. 1960'larda ölmüşler. Ama fark ettiğim kadarıyla aynı yerde 3-4 kişi var yani şu ufak yerde. Nasıl 3-4 kişiyi gömmüşler oraya? Üst üste mi gömmüşler? Mesela burada 5-6 kişi birden var. İlginç. Şu ana kadar gördüğüm en pahalı mezarlık diyeceğim. Çünkü bunlar ucuz şeyler değildir yani. Ama bunlar normal mezar ama diğerleri heykel. Bu kimin mezarı? Buraya özel koymuşlar. Herhangi bir bilgi de yok. Ha, Alberto Keller'miş. Kendisi kim olur tanımam etmem. Bu insanlar yaklaşık 100 yıl önce ölmüş. Yani 50 yıl neyse. Ve şu an millet buraya fotoğraf çektirmeye geliyor. Turistik. Çok ilginç ya. Bir zamanlar bunlar da buralarda yürüyordu belki de. Bu adamın niye iki tane kadın var başında? Şurada ayrı bir şey. Ayrıca duvarda da mezarlar var. Bunlar direkt duvara mı? Yani nasıl bilmiyorum şimdi de. Bir direkt böyle kabin gibi içeri mi sokuyorlar acaba? Çünkü hepsi kare kare. Oradan çıktım. Şu an asıl turistik kısma geldim. Mezarlığın ana girişi. Bayağı kalabalık. Zaten çiçekçiler falan da var. Avrupa'daki, gerçi Türkiye'de de var. Mezarlıklarda olmazsa olmaz çiçekçi. Büyük bir kilise. Mezarlığın kilisesi. Bizde mezarlığın camisi olur genelde. Bayağı da büyük bir yapıya benziyor. Şöyle göstereyim size. Burası kilise. Bu da devamı. Burası zenginlerin mezarı sanırsam. Çok da bir şey yok gibi ya. Dışarısı daha ilginçti. Böyle oyunlarda mahzenlere girersin. Onları andırıyor aynı. Ama çok fazla şey var burada. Acaba sadece tozu mu saklanıyor bilmiyorum. Veya sadece ismi mi var? Umarım şu yolun sonunda çıkış vardır. Hadi lütfen çıkış olsun buradan. Çanta çok ağır. Şuradan bir umudum var. Belki çıkış vardır. Lan korktum bir an şunun için boş görünce. Bak burada bir tane boş. Karanlık. Aklıma birden mumya filmleri geldi. Akşam burada tek olsan ister istemez korkarsın. En azından ben korkarım. Aynen çıkış varmış.
Oh, ay ay ay. Çıktık. Bizi şöyle bir manzara karşıladı. Burası da buraymış. Bazı böyle mezarlarda iki tane kadın oluyor. Bunlar melek mi acaba? Rahibe mi çözemedim. Porro ailesi. Alfredo Porro. Familia. İtalyanca çok zor değil gibi ya. Burada yine iki kadın bir adam. Tabi Hristiyanlıkla alakalı bir şeydir muhtemelen. Benim de çok fazla bilgim olduğunu söylenemez. Kimsenin olmadığı yere gitmiştim ya. Orası daha iyiydi bana kalırsa. Burada da tabii heykeller var gördüğünüz gibi ama orada hepsi bir aradaydı. Yoğun. Vay anam vay. Burada yatan kişi ailesi parayı kıymış. Acaba bu zamanında şey miydi? Heykellerin çokluğu, büyüklüğü gösteriş miydi acaba? Bilemiyorum şimdi. Mesela burada bir başka bir aile var. Yine 3 tane kadın ağlıyor. Ağlama heykeli. Üzgün. Bu teyzemiz de fener yakıyor. Diğer tarafta ona ışık olsun manasında mı tamam. Tamamen bunlar tahmin. Bunlar bizim türbelere benziyor. Osmanlı zamanı türbelerine. Tek farkı üstünde haç var. Burada yine bir ilginç mezarlık. İki tane inek var. İki kişi de ineği çekiyor, çiftçi. Buraya bayağı modern bir mezarlık yapmışlar. <laughs> Mezarlık mı bilmiyorum, çocuk bakmaya gitti şimdi. Camdan mezar. Kendimi görebiliyorum burada. Annemle görüntülü konuşurken mezarı gezdirdim, mezarları. Kadın da hayatında ilk defa Hristiyan mezarı görmüş oldu. Ben de yoruldum artık, çıkmanın vakti geldi. Gelirseniz buraya, Milano yolunuz düşerse uğrayın buraya. Zaten giriş ücretsiz. Mezarlar hep eski. 1890, 1900. Kesin konuşmak da istemiyorum ama mezarların çoğunun da belki şu an yaşayan bir akrabası da yoktur. Yani torunu falan. Günün sonuna geldim Milano'da. Bisikleti de böyle koydum. Bu şekilde koyma yerleri var. Bisikleti getirip öndeki iki deliği, yani iki çubuğu şu deliğe sokunca kapanıyor. Gayet işimi gördü. Hem spor yapmış olduk hem de gezmiş oldum. Yani tramvayla da gidebilirim tabii. Ama tramvaya in bin, bekle. Daha çok vakit gideceği için toplamda 4,5 euro verdim. 5 defa tramvay kullansam daha fazla param giderdi. Bilemiyorum ama kaç para. Ama en ucuz tramvay şu an tahminimce 1,5-2 euro falandır. Şu arkadaki büyük binada otobüs terminali. Buralarda takılacağım işte bir saat falan. Bir saat sonra otobüsüm var Bergamo Havalimanı'na. Hadi bakalım atla da bir düş.
Dediğim oldu. Orada atlayan hepsi düşüyor. Yine orada bir eylem. Seviyorlar bunlar eylem yapmayı. Şu binanın yapımında ne kadar beton kullanılmıştır. Şu an onu düşündüm. Bir de yani nasıl yapmışlar bu da büyük. Ne zaman yapıldığı hakkında bir fikrim yok ama çok da yeni durmuyor. Ama aynı zamanda da modern. Bilemedim şimdi. Treni. Treni tren demek. İçerisi bu şekilde. O ayağım var. Şu an 13.000 adım atmışım, ona baktım. Arkamda çanta. Önde çanta. Toplamda 13.000 adım. Ben askerde böyle yorulmamıştım. Ama McDonald's var ileride. Almazsa gideyim bir hem kahve içeyim, bir de şarj edeyim. Hem kendimi şarj edeyim hem telefonu. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarda görüşürüz. Takip edip yorum atarsanız sevinirim.